Herkese merhaba. Beni uzun süredir takip edenler İngilizce öğrenme yolculuğumu bence biliyorlar. Şimdi yine bir İngilizce dersinin öncesinde sizlere kısa bir bilgi vermek istedim. Nereden, nasıl İngilizce öğreniyorum? Flalingo, gramer, konuşma, dil bilgisi alanlarında kendinizi geliştirmeye odaklı öğretmenlerle birebir online ders yapabileceğiniz İngilizce bir platform. Flalingo'yu benzer platformlardan ayıran en önemli özellik bütün öğretmenlerin gerçekten İngilizce öğretmeni olması. Kendiniz için dilerseniz yirmi beş, dilerseniz elli dakikalık dersleri organize ederek benim gibi motivasyonu yüksek bir şekilde hızlıca İngilizce öğrenebilirsiniz. Ayrıca Flalingo'da Oxford University Press materyalleri kullanılmakta. Dilediğiniz materyale rahatlıkla ücretsiz bir şekilde ulaşma şansınız var. Hadi şimdi ben derse.